Kitaplığımızdan seçmeler.
Bey diye sordu eşine, siz bunlara neler anlatıyorsunuz allasen? Ne anlatıyorsunuz da Mısırlı mumyalar gibi kıpırdamadan duruyorlar? O günler Mısır'da binlerce yıl önce ölmüş firavunların mumyaları bulunduğunu yazmıştı gazeteler. Sandıklara koymadan önce sarmış sarmalamışlar firavunları. Onlar da hiç bozulmadan bir kalıp kalmışlar öyle. Bu bakımdan büyükannenin benzetişi oldukça yerindeydi. Büyük baba, bu yaştaki bıcırıklara roman anlatacak değilim ya hanım dedi. Masal anlatıyorum elbet. Osman doğruladı büyük babasını. Büyük babam bize masal anlatıyor babaanne, masal. Şimdi de ayı masalı anlatacak diye ekledi Fahim. Evet, ayı masalı. Büyük baba eşinden yana bakıp ona sağ gözünü kırparak, ne masalı efendim, masal değil bu dedi. Masal neye denir biliyor musunuz? Olmamışken, olmayacakken sanki olmuş gibi uydurulan hikayelere denir. Benim anlatacağım şey nasıl masal olur? Kendi başımdan geçti, geçmese neyse. Büyük anne aslında büyük bir uydurmacı, masalcı olan kocasına iyi ediyorsunuz gibilerden başını salladıktan sonra eve dönmüştü. O gidince biz nerede kalmıştık diye anlatmaya başladı büyük baba. Ben Bayburt'ta doğmuşum çocuklar. Oradan kalkmış Yozgat'a gelmişiz. Her iki yerde de adımız, sanımız Ciğeroğlu diye geçer. Bize niçin Ciğeroğlu dendiğini de anlatırım bir gün.
Bir bölümünü sunduğumuz Mehmet Seyda'nın Bir Gün Büyüyeceksin adlı kitabını seçtik sizin için. Günümüz yazarlarından Mehmet Seyda, öykücü, romancı olarak tanınır. Ne Ekersen, Yaş Ağaç, Beyaz Duman, Zonguldak Hikayeleri, Baş Göz Etme Zamanı, Oyuncakçı Dükkanı, İhtiyar Gençlik, Köroğlu, Yanartaş, Kapatma onun yapıtlarından bazıları. Mehmet Seyda bir soru üzerine yazın yaşamına ne zaman, nasıl girdiğini şöyle anlatır.
Biraz tuhaf kaçacak ama söyleyeyim. İlk hikayelerimi ilkokulun üçüncü sınıfındayken yazdım. Bir tavan arası odasında, zengin bir akraba yanında ama kesinlikle bana ilgisiz bir çevrede. Seçtiğim konular sınıfımdaki benden büyük kızlardı hep. Gelişme dediğiniz şey şu olsa gerek. Doğduğumdan bin dokuz yüz elli bir yılına dek Türkiye'de dolaşmadığım yer, boyumun ölçüsünü almadığım iş, girmediğim delik pek kalmadı. Şimdi şu son birkaç yılda oturdum, birikmişlerle birlikte aklıma geleni yazıyorum işte.
Türk roman ve hikayeciliğini, şiirini nasıl bulduğu sorulduğunda şunları söyler Mehmet Seyda.
Bir romancının, bir hikayecinin şiire sırtını dönerek dilini zenginleştirme, anlatım gücünü çoğaltma olanağına ereceğine inanamıyorum. Öte yandan Stendhal, Dostoyevski, Faulkner'den okuduğum kimi sayfalarda bana sanki nefis birer şiir okuyormuşum gibi gelir.
Durum böyle olunca sanat sanat içindir ilkesine sımsıkı bağlanmış gibi bütün okuduklarım bana açık ve ben bütün okuduklarıma açık şekilde her şey romanım ve hikayem için diyebilirim.
Gelin şimdi kitabımıza dönelim yine.
Şimdi, şimdi anlat büyük baba dedi Fahim. Biz oralarda ciğercilik mi yapardık? Ne yapardıksa anlat. Yo, şimdi olmaz. Şimdi size kara ayıyı anlatacağım. Her şey sırayla. Osman büyük babasından yana çıkıp, kara ayıyı anlat sen büyük baba dedi. Ne olmuş ona? Yeniden dedesinin ağzına içine bakmaya koyuldu. Pişmiş aşa su kattığına pişman olan Fahim de tıpkı onun gibi artık dört kulak kesilmiş dinlemeye hazırdı. Biz Anadolu çocuğuyuz, açık havayı avlanmayı severiz diye başladı büyük baba. Sık sık tavşan, keklik avına çıkarız. Çantalar tavşan ve keklikle dolmayınca eve dönemeyiz, ayıptır. Bir gün arkadaşlardan nasılsa uzaklaşmıştım. Dağda yolumu kaybettim. Güneş derseniz ha battı, ha batacak. Karanlık bastı mı ben ne yaparım yahu? Fahim. Şehzade ağaca çıkmıştı ya hani büyük baba diye atıldı. Sen de ağaca çıkarsın. Büyük baba kendisine yol göstermeye çalışan torununa. İyi söyledin, aferin. Ama üstüne çıkıp sabaha rahat rahat bekleyecek kadar büyük ağaçlar yoktu orada, dedi. Bodurdu, kısacıktı bütün ağaçlar. Hem bir daha kesme benim sözümü. Ona diyeceğim, ben en çok elimdeki çiftliğe güveniyordum. Dağda mısın, yalnız mısın, yanında silahın olacak. Güvenecek tek dostun o. Eh ne yapalım, kasabaya geç dönsek de olur diye düşünerekten soğuk su çıkartan bir kaynak başında torbamı açıp peynirimi, zeytinimi, bazlamamı çıkardım ortaya. Gel keyfim gel, bir güzel doyurdum karnımı. Üstüne de iki avuç soğuk su. Oh! Ötemi berimi derleyip toparladıktan sonra ver elini Yozgat. Bodur ağaçlar arasından gelişi güzel inmeye başladım. Havada ıslak bir çam, yani reçine kokusu. Kokladıkça insanın içi açılıyor. Yirmi adım kadar ilerimde apansız korkunç bir homurtu koptu. Ne göreyim? Ejderha gibi kapkara, koskocaman bir ayı yolumu kapatmamış mı?
Büyük baba ballandıra ballandıra anlatır. Fahim ve Osman merakla, ilgiyle dinler. Çocuklar anlatılanları gerçek sanır, korkarlar önce. Neden sonra anlatılanların uydurulmuş bir şey olduğunu anlayınca sarsıla sarsıla gülerler. Büyük baba durumu, avcıların pek çoğu martavalcıdır, bire bin katar yani diye açıklar.
Karga mı vurdu, kartal vurdum der. Kertenkele öldürdüyse timsah avladım diye şişinir. Anlatılanların yarısını atacaksınız. Geriye ne kalıyorsa doğru olan odur. Anlaşıldı mı? Hangisi hangisi doğru büyük baba, yoksa o iki ayıyı da vurdun mu sen? Güm güm, bir ona bir öbürüne.
Dinleyin, ben ayı mayı vurmadım hiç. Çok küçükken İstanbul'a okumaya gelmiştim, ayıyı nereden vurayım? Tatil aylarında oraya döner, kahvede oturur, dinlenirdim. Bizim oralarda avcı çoktur yalnız. Avcı çoksa hikaye de çok demektir. Başka sefere size bir ayı hikayesi daha anlatırım. Pekala, söz. Hayır olmaz, şimdi, şimdi diye tutturdular. Masal, hikaye dinlemekten daha zevkli bir şey yoktu onlar için. Hele büyük babaları anlatacak olursa. Gürültü kıyamet kopuyordu ki bahçeye birbirlerini serçe parmaklarından tutmuş iki kız çocuğu girdi. Kapı ağzında çekingen çekingen durdular önce. Bunlar eve ara sıra anneleriyle konuk gelen iki kız kardeştiler. Geldiler mi hava yağsız ve açıksa bahçede oyunlar başlardı hemen. Fahim'le Osman'dan birer yaş küçüktüler. Abla ve esmer olanının adı Mehlika, onun küçüğü ve sarışın olanın adı da Piraye'ydi. Her bakımdan Osman'la Fahim için bulunmaz birer arkadaştılar. "Aa bak Osman, Mehlika ile Piraye gelmiş" diye bağırdı Fahim. Osman'ın gözü onları bile görmeden yalvarıp yakarıyordu. "Hadi büyük baba bir tane daha ne olur, bir tanecik daha." Büyük baba dayanamadı. "Çağırın kızları buraya" dedi. "Onlar da gelsin öyle."
Osman ve Fahim ok gibi fırlarlar yerlerinden. Kızları ellerinden tutar, çeke çeke getirirler. Kızlar büyük babanın elini öperler. Sandalyelere otururlar. Konuşulur bir süre. Çocuklar ısrarla büyük babadan masal anlatmasını isterler. Bundan öncekini ben kendim uydurmuştum. Bunu ben uydurmuyorum. Hepiniz kulaklarınızı bana verin. Çünkü bu sefer gerçekten olmuş bitmiş bir şey anlatacağım der büyük baba.
Bu anlatacağım hikayenin içinde yalan dolan olmadığından bana da çok dokunmuştu çocuklar. Aradan yıllar geldi geçti. Körpecik fidanlar koskoca ağaç oldular. Ben küçüktüm, dede oldum. Andıkça ve anlattıkça yine dokunur. Sanki dün dinlemiştim. Her neyse, ilçeden gelen jandarma komutanı, mal müdürü, bir de bizim arkadaş, üçü dere boyundan otuz kırk metre kadar uzakta vuracakları ayıya pusu kurarlar. Derenin bulundukları yakası çalılıkmış, karşı yakası çamlık. Akşam üstüne doğru ayının biri oraya su içmeye gelirmiş. Ayının biri mi gelirmiş, ikisi mi onu bilmiyorum. Ayı gelirmiş ya, sen ona bak. Suyunu içiyor hayvancağız, yine dönüp gidiyor. Kimseye zararı yok. Bizim üç ahbap çavuşlar pusuda akşamı beklemişler. Bana bu olayı anlatanın dediğine bakılırsa dağın tepesinde yangın var, çamlar bütün tutuşmuş yanıyor sanmışlar. Meğer güneş batıyormuş. Güneş batmasına az bir şey kalırken sularda kararmaya başlamış. Gerçekten tam bu sırada çocuklar boz renkli bir ayı efendim salına salına yabansı bir güzellikte inmiş dere kıyısına. İnmiş ki suyunu içecek.
Bizimkilerin arasında en keskin nişancı jandarma komutanı. Silahını omuzladı mı Allah inandırsın otuz metreden makarayı parçalıyor. Bir kurşun da deliyor. Onun için herkesten önce o fırlamış çalının dibinden. Ayakta tüfeğinin namlusunu doğrultmuş, nişan almış, çekecek tetiği.
Ne var ki ayı kendi üstüne çevrilen tüfeği mi görür ne, belki de tehlikenin kokusunu alır. Her neyse bir şey olur. Tehlikenin kokusunu alınca ayı siner oraya, kımıldamaz. Biraz daha yaklaşalım, yakından ateş edelim derler. Hayvan çalı çırpı arasında avcıların göremediği iki yavrusunu, minik ayıları pençeleriyle enselerinden yakalar, havaya kaldırır, onlara gösterir. Sanki beni vurmayın, yavrularım var, ben ölürsem bu küçük yavrular aç kalır demek ister.
Bunu gören bizim arkadaş, "Aman yüzbaşım görmedin mi, indir tüfeği" diye bağırmış. Sen şu işe bak hele demiş. Sözde o ayı, biz de insanız. Tövbe etmiş ve ettirmiş. O gün bugündür avcılığı bırakmışlar. Hele ayı avı mı, tövbeler tövbesi. Odundan yontulmuş derme çatma masadan sigara paketini, kibritini, mendilini ağır ağır toplayarak doğruldu büyük baba. Sandalyenin arkalığına astığı bastonunu aldı eline. Çocukların her biri ayrı düşüncede önlerine bakıyor ve susuyorlardı. Hacı Ömer Şakir Bey bu sessizliği pek bozmak istemeden, "Sizlere masal anlatmaktan ağzımda tükrük kalmadı" diye mırıldanarak bastonuna dayana dayana kapıya doğru yollandı. Güneşin yanındaki evin arkasına geçişiyle bahçede serinlik de çıkmıştı.
Büyük baba içeri girer. Ama çocuklar açık havayı bırakıp eve girmek istemez. Çünkü evde bir sürü alıp kitabı elinize, bundan sonrasını okumak size kalıyor. Dilerseniz bunu ve başka kitapları arkadaşlarınızla birlikte de okuyabilirsiniz. Bol kitaplı günler diliyoruz. Esen kalın.